Bu nedir Sadi?
Oğlum okuma yazmayı da mı unuttun? Ne yazıyor orada? MSC. Yani Miço, Sadi, Cemre. Üçümüzün adının baş harfleridir oğlum.
Oğlum sen ne yaptın ya?
Neyi ne yaptım? Oğlum sana sözümü tuttum. Ben ne dedim, sen yeter ki burada kal. Ben tertemiz bir sayfa açacağım. Yeni bir hayata başlayacağız. Onu yapıyorum oğlum.
Bir de ortak diyor. Ya biz ne anlarız şirket mirket işinden? De git işine ya. Ne okul yüzü görmüşüz ne başka bir şey.
Oğlum biz okulun hasisini okumuşuk ya. Ne diyorsun sen ya? Sokaklar Koleji'nden mezunuz. Oradan Hayat Üniversitesi'ne geçtik birincilikle. Düşe kalka, çift dikiş, dört dikiş. Ulan bu hayatı en iyi biz biliyoruz ya. Bizden iyi kim yapacak bu işleri?
Bu yaştan sonra bizim yapacağımız işler değil bunlar.
Ya niye öyle diyorsun kardeş ya? Bizim en iyi bildiğimiz iştir. Biz yıllardır oğlum böyle yapmıyoruz. Hele o orada ne yazıyor? Güvenlik ve savunma şirketi. Öyle değil mi? Vallahi yıllardır yaptığımız en iyi bildiğimiz iştir ya. Biz yıllardır kardeşlerimizi, dostlarımızı, kendimizi, herkesi koruyuk ya. Bundan sonra cümle alemi koruruz. Ne var? Ha? Oğlum legal olayık, legal. Tamam, şimdi sana bir şey soracağım. Eğer ben bunu bilemezsem nereye gitsen git, tamam mı? Tamam mı? Mesela ben seni bu gece aldım İstanbul'un en acayip mekanına götürdüm. İçeri girdik. Sen oradaki güvenlik açığını 15-20 dakika şöyle bir dolaşıp anlayamaz mısın oğlum? 20 dakika sürer. Öyle değil mi, anlayayım?
Ya anlarım da.
E oğlum el alem bunu 8 saatte anlıyor. Biz 10 dakikada anlıyoruz. Demek ki bu işi en iyi sen bilirsen ben biliyorum, değil mi? Var mısın kardeş?
Var mı lan?
<laughs> Yalnız kardeşler artık yiyorsan lan doğruyu konuş ula mula değilsen oğlum. Biraz kibar ol kaplama, kibar ol teneke, başka İstanbul yok ulan.